Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere e, şarj süpürge hakkında arkadaşlar bilgi vereceğim. Hem tamir edeceğiz hem de e, ben zaten şöyle söktüm arkadaşlar. E, size bunun hakkında arkadaşlar genel bilgiler vereceğim. Yani baştan sona. Şimdi bunun arızası arkadaşlar, süpürgemiz şöyle gördük. Duvara takılan arkadaşlar bir şarj süpürge dedik. Eee Arızamız arkadaşlar bu butonumuz e, zaman zaman basmıyor idi. Şu an bassak da artık daha e, çalışmaz durumda. Hem ona bakacağız hem de e, oraya gelene kadar e, ne arızalar, şöyle söktüm arkadaşlar, olabilir. E, nerelere bakmamız lazım. E, onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi adaptörümüz var. E, ilk önce böyle şarj süpürgelerde hani şuradaki e, lediniz göz lambanız da yanmıyor ise ilk önce bakmanız gereken yerlerden bir tanesi arkadaşlar, yapmamız gereken adaptöre bakmak. Bunun adaptörü, ilk önce adaptörün bir değerine şöyle bakalım. Adaptörümüz iki yüz yirmi volt giriş, beş volt alternatif, üç nokta beş amper çıkış arkadaşlar, tamam mı? beş volt alternatif çıkışımız var. iki yüz yirmi volt girişimiz var. Şimdi adaptörler arkadaşlar nasıl ölçüyoruz? Adaptörlerin ölçümünü size bir e, ilk önce anlatayım. Adaptörlerimizin ölçümü şöyle. İlk önce giriş sargınızı ölçersiniz. <clears throat> Yani direkt çıkışı da ölçebilirsiniz bunu prize takıp ama yani şu bu şekilde ölçme bir şekli de var. Bunu da gösterelim. Ee, şöyle iki K'ya aldım arkadaşlar. Ee, şöyle size de göstereyim hemen. Ölçü aletimi iki K'ya aldım. Şöyle şöyle yapalım arkadaşlar. Giriş uçlarımı şöyle iki yüz yirmi giriş uçlarını arkadaşlar şöyle probumu değdiriyorum. Bakın ekranda bana bir buçuk e, kilo ohm e, bir değer gösterdi. E, bu bana giriş sargımın arkadaşlar sağlam olduğunu gösteriyor. Ve çıkışa bakacağım şimdi. E, çıkışa nasıl bakacağız? Giriş sağlamsa çıkışı arkadaşlar anlamamız için adaptörümüzü hani sökmeden etmeden bunları anlıyoruz. Bunu hemen prize takıyorum. Ee, bunu prizime taktım arkadaşlar. Ve şimdi bu uçtan ucumuz alternatif, adaptörümüz alternatif dedik. beş volt çıkış dedik. <clears throat> Onun için e, ölçü aletimi şöyle basıyorum ve alternatif A C yani konumuna getiriyorum. Artı eksimiz yok. Yani proplar sağ sol önemli değil. Alternatif çıkış olduğu için. Şöyle hemen bakıyorum.
Bakalım arkadaşlar. Şöyle hemen bana bir uyarı verdi. E, voltaj kademesine almamışız. yirmi volta aldık. Ölçüm yaparken de tabii ki arkadaşlar çok dikkatli olmak lazım. E, ohmaj kademesinde kaldığı için Allah'tan e, ölçü aletim güzel bir ölçü aleti. E, bana hemen sinyalimi verdi. Çektim zaten arkadaşlar. E, ve yirmi volt e, alternatifi aldım kademeye. Şöyle arkadaşlar bana altı nokta sekiz, altı nokta dokuz gibi bir alternatif çıkış gösteriyor. Adaptörümün girişi çıkışı sağlam. Şimdi bunu anlamış oldum. Bundan sonra arkadaşlar geliyoruz. Şimdi süpürgemizin elektrikli şarjlı süpürgemizin arkadaşlar şarjlı süpürgemizin giriş içindeki malzemelere. Şimdi arkadaşlar şurada pilimize bir bakalım hemen. E, pile bir bakarsınız. Pilimizde arkadaşlar iki nokta dört volt yazıyor. bir nokta iki, bir nokta iki eşittir iki nokta dört volt e, doğru akım e, çıkış yapan bir burada pilimiz var. Hemen pilimizi ölçelim. Şöyle gene kadememiz yirmide dursun. Doğru akımı alalım. Bakalım artı, eksi ve artı kutuplar zaten bellidir arkadaşlar. Şöyle bakın şurada bu tarafımız artı, bu tarafımız eksi olacak şekilde. Bakın iki nokta elli dört yani iki buçuk volt, yani iki nokta dört bu. iki, iki nokta beş görüyorum. Üzerinden akım çekildiği anda bu zaten bu değer e, iki üç, iki nokta iki, ikiye kadar falan düşer. Yani bunun e, nasıl şarj olduğuna bağlı. E, bu da dolu olduğunu görüyorum. Ve artı geliyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir giriş, adaptör giriş yerimiz var. Yuvamız var. Bu giriş yuvasını şöyle bir kaldırırsınız ve alttan arkadaşlar bir kontrol edersiniz. Buralarda bir herhangi bir soğuk lehim, hani değmemezlik, temassızlık dediğimiz olaylar var mı? Varsa güzel lehim yapılabilir. Kablolarımızda giren çıkan eriyen bir şeyimiz yok. Ve geliyoruz arkadaşlar şurada bakın e, bu giren alternatif akımı beş volt alternatif giriyor dedik. E, doğrultmak için şurada bir N dört bin bir e, tipi bir diyodumuz var. bir N dört bin bir olur, dört bin yedi olabilir. Bunu hemen bir ölçelim. Şöyle diyot kademesini alalım. E, diyotların ölçümünü arkadaşlar daha evvel gösterdik. Yine gösterelim. Diyot kademesini aldık. E, çizgili olan arkadaşlar, bant olan taraf, diyotun bant olan tarafı. Şöyle gösterelim. Bant olan tarafımız biraz da yaklaştıralım. Sevgili arkadaşlar şöyle Katotumuz. Katota eksiği koyuyoruz. Bant olan taraf. Anoda e, artı probumuzu koyuyoruz. Bakın. Özür dilerim. Ekranda büyüttüğümüz için değer göremiyorsunuz siz bir şey. Şöyle. Bakın. Şöyle bir değerimi gördüm. E, proplarımı ters çeviriyorum. Herhangi bir e, değer artık görmemem lazım. Diyotun ölçümünde şöyle küçülteyim. Evet. Propları ters çevirdim. Şimdi de katota artıyı koyduk. Anoda eksiği koyduk. Bakın herhangi bir e, ölçüm değeri görmüyorum ekranda. E, burada da bir ölçüm değeri görseydim, yani iki tarafta da gösterseydi diyotun bozuktu ya da hiç göstermeseydi yine de diyotun bozuktu. Şu an bu diyodum sağlam. Bir de burada bir direncimiz var. Şu anda buradan değerini tam okuyamıyorum. Ölçelim hemen. Omaj kademesini alalım. En düşüğe alalım arkadaşlar. iki yüz ohm'a. iki yüz ohm'a aldım arkadaşlar. Bana bir değer gösterip kaybolur gibi oldu. Demek ki iki yüz ohm'dan büyük bir direnç. iki K'ya aldım. iki kilo ohm'da bana iki yüz yirmi üç e, değerini gösterdi arkadaşlar. Yani iki K'da iki kilo ohm'da iki yüz yirmi üç e, ohm gösteriyor bana. Şu an arkadaşlar değeri e, iki yüz, iki yüz ohm'dan büyük olduğu için yani direncim de sağlam. Ee, sevgili arkadaşlar şöyle iki, iki, yirmi K'yı alıp şöyle de bakalım. Yani sıfır virgül yirmi iki e, kilo ohm da diyebiliriz bu değere. E, artı göz lambamız zaten arkadaşlar e, sağlam. Şey yandığı zaman da zaten görüyoruz. Göz lambasıyla şöyle bunu omajda da kontrol edebilirsiniz. Şu an ışık parladığı için e, şey görünmüyor. Omaj bakayım arkadaşlar. Evet, göz lambam. Göz lambasına şöyle bakalım. Yanında diyot kademesinde zaten göz, gözlerimiz diyottur diyoruz. Şöyle bakın. Bir tarafta bana gösteriyor. Diğer tarafta göstermiyor. Hatta e, bazen bunlar baktığınız zaman da burada e, ölçü aletinin voltajıyla da yanarlar. Artı geliyoruz şimdi arkadaşlar. E, bakmamız gereken diğer yer bu düğmemiz dedik. E, butonumuz. Butonu şuradan hemen ben bir sökeyim. E, veyahut da sökmeden evvel butonun sağlamlığını nasıl kontrol edersiniz? Zaten doğru akım çıkışı. Ee, şöyle arkadaşlar bakın iki ucumuz var. Buraya bastığımız zaman ne oluyor? Zaten anahtarlama var. Yani açılıp kapa yapan bir anahtar bu. Şöyle şuradan hani anahtar mı bozuk değil mi? Bakın şuradan şöyle bir kontrol kalemi veya herhangi bir Tornavida ayarlamıyor. Bakın kısa devre yaptığım anda zaten çalıştığını görüyorum arkadaşlar. Bakın gayet basit yani. Bakın pervane dönüyor. Demek ki bu butonumun içerisinde kontağında bir e, aksilik var, değmiyor. E, şöyle kontağı hemen sökelim. Bakın şurada iki tane tırnağı var. Bu tırnakları kırmamaya özen gösteriyorsunuz. Bu tırnaklar arkadaşlar çabuk kırılabilir. Sonra uğraştırır da sizi kırılırsa. Şöyle bakın söktüm. Tamam arkadaşlar. Şurada bakın gayet basit bir e, buton şekli var. Bakın şöyle kendi kendine arasında yay bile yok zaten. Ama kendi kendine şöyle bu metallerin yaylanma yapıyor. Bakın şöyle değiyor ve geri geliyor. Bu araları arkadaşlar e, butonun arasını ya bunu biraz bükersiniz, eğersiniz. Yani değmesini sağlarsınız ama geri gelmesi lazım tabii. Ve şöyle bir zımparayla, ince zımpara da olabilir. Daha ince de olabilir zımpara. Şöyle kontakları, tamam arkadaşlar, kontakların arasına girersiniz. Böyle güzelce bu kontakları şöyle temizlersiniz. Tamam mı? Kontaklar pırıl pırıl olması lazım. Ki bakın şöyle aralarında oksidasyon olabilir. Zamanla ark yapar. Toz girmiş olabilir vesaire vesaire. Bunu temizledikten sonra bakın zaten bundan adım. Hatta yani oldu şey yapamadınız. Bunu buradan söküp ölçü aletiyle bile omaj kısmında söktükten sonra tabii dışarıda da bakabilirsiniz. Yani o da bir çözüm. Veya dediğim gibi bir kısa devre hemen kısa yoldan da bakılabilir. Dediğim gibi zaten iki yüz yirmi ile falan filan şundan çalışan cihaz olmadığı için doğru akım bir cihaz. Ama orayı burayı tabii kısa devre ettirmemeye dikkat etmek lazım bu gibi. Ee, bakın gayet güzel çalışıyor tamirlerde. Ve artı e, son söyleyeceğimiz son şeyler arkadaşlar, onları da e, söyleyelim, anlatalım. Değiştirirken e, iki nokta dört e, pilleriniz bitmişse zaten ölçü aletiyle ölçtük mü onu da gösterdim size bilmiyorum. Şöyle hemen e, yine yirmi yirmiyi alalım. Doğru akımı alalım. Şöyle D C yirmi volt. Hemen artı burada. Eksi de burada. Bakıyorum. iki nokta beş volt. Biraz çalıştırdık. Bakın demin başlarken iki nokta elli altı mı elli yedi mi neydi? Şimdi iki buçuk volta düştü. Şöyle hatta bakın size bir şey daha onu göstereyim. Hani üzerine akım çekildiği zaman ne oluyor? Şöyle elimden tutayım. Düğmeye basıyorum. Bakın. Çalıştırıyorum. Şöyle iyice görelim. Bakın arkadaşlar.
Piller şu an yüke bindiği zaman piller nereye geliyor? Pil yüke biniyor. Bir buçuğa kadar düşebiliyor. Bırakıyorum. Gene eski haline gelen pillerim. Bakın gene şu an artık şarjda olmadığı için. Pillerin arkadaşlar ömürleri var. iki, bir sene, iki sene, üç sene çalışmaya da bağlı. Kullanmanıza da bağlı. Pilleri hiç şarja takmazsanız, yani bunu kenarda çok bekletirseniz arkadaşlar böyle birkaç gün artık piller bir daha zor dolabilir. Dolsa da hemen boşalabilir. Veya devamlı şarjda bunu bulundurup hiç bu cihazı kullanmamak da yine pillerin kurumasına, pillerin bozulmasına sebebiyet veriyor. Buna da dikkat edelim. Ve artı son olarak da arkadaşlar buradaki motorumuz doğru akımla çalışan motoru da artık buraya kadar hani voltaj geliyor, motor dönmüyorsa şuradaki şeyleri söküp ölçü aletiniz voltaj yemesin ohmaj kısmında e, lehimleri söküp arkadaşlar bu motoru da ohmaj kısmında işte düşükten yirmi K'dan işte şeye doğru gidersiniz. Şey yirmi ohm'dan iki K, yirmi K diye illaki bir tanesinde size e, bir <clears throat> ohmaj göstermesi lazım. Motor sağlamsa, yani kısa devre falan göstermemesi lazım tabii ki. Bir ohmaj görmeniz lazım. Motorun sağlam olup olmadığını o şekilde anlarsınız. E, diyorum arkadaşlar ve yani böyle kısaca bilgiler vermeye çalıştım. E, bunların genelde arızaları bunlar arkadaşlar. Dediğimiz gibi diyotu gösterdik. Diyot bozuk olabilir. Pil bitmiş olabilir. Pili hatta e, şey olarak da ölçebilirsiniz. Lehimlerinden sökersiniz. Artı eksiği tekrar takarken e, yanılmayın. Pilinizi boşta da ölçebilirsiniz. E, pile akım geliyor mu? E, adaptörü, adaptörümüzü sağlam ölçtük. Bu yuvaya taktınız. Bu yuva da bozuk olabilir. Taktınız. E, pile gelen e, akım, e, şarj e, akımı e, pile kadar geliyor mu? Onu pili söküp bakabilirsiniz. Efendime söyleyeyim. Veya bu uçlardan da gene bakın şuradan şasenin altındaki şu uçlardan da geliyor mu gelmiyor mu akım diye bakılabilir. Ve düğmeyi gösterdik. E, gene unuttuğumuz bir şey varsa arkadaşlar dediğim gibi yorumlarda bana sorabilirsiniz. Cevaplandırırım. Faydalı olduysa arkadaşlar ne mutlu. Ee, arkadaşlar lütfen e, beğeni yapmayı unutmayalım. Ve lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. E, herkese hayırlı günler diliyorum. Sağlıkla kalın arkadaşlar.